Bu hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yine Minecraft'ın dördüncü bölümü. Neden başlattım diye elmas buldum. Kendime full seti çektim bu arada. Öldüm demin. Hiç görmedim elması bu arada orada. Birazcık bug'lı oyun nedense. Bakalım kaç tane çıkıyor. Bir tane olmasın da. Abi oyun çok bug'lı. Eve gidip kendimi öldürmem lazım. Burada kalkan o. Bir dakika, burada demir var. Bloğum yok. Aha, kazdım. Şu anda sadece o lazım. Hadi. Tamam. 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 Oyun neden bu kadar bug'lı ki şu anda? Hmm, bir tane. Hmm, neyse bırakayım onu. Bu arada abi hiçbir gelişme falan yapmadım. Yemek yedim falan. Sonra devam ediyorum. Tamam. Bir dakika. Tamam. Mikrofon şeyde kaldı da. Şimdi ben bir yukarıya çıkayım. Komutları açacağım. Yani komutlar açık zaten. Kendime kill komutu yazayım. Çünkü lazım şu anda. Heh, burada çekeceğim artık. Dur. Daha şey bir yerde su olmayan. Mesela şurada bütün eşyalarımı alabileceğim şekilde. Burada. Bakın abi cadı öldürdü, bir de yüksekten düştüm eşyalarımı alırken. Bu arada bunlar şey hmm, böyle boş boş takılıyordum. Ama bu haritada değil, şeyde bir tane e, şey açmıştım, dünya. Orada böyle hile yapa yapa oyunlar oynuyordum. Yani böyle gidiyordum, netherite'lar alıyordum, dağın içini kazıyordum böyle yaratıcıda. Sonra işte öyle.
We kill. Şimdi burada öleceğim ya, bütün eşyalar kalacak, sonra hepsi gelecek, bir bug olacak. Tamam. Ne? Bir dakika, eşyalarım benim şu ikiye mi katlandı, bir dakika. Oraya gidiyorum. Ne oluyor lan? Bir dakika, oyun beni orada görüyor sayabilir mi? Aa. Lan. Oyun beni oradaki saydı. Bam. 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 Hmm, bam. Tamamdır. Hazır. Her şeyim hazır. İnşallah yine bug falan olmaz. Şimdi ben bir deneyeyim. O tam suyu koyabiliyorum. Aha. Bu bug'ı seviyorum ama. Bu bug güzel ya. Neyse hadi çıkalım. Oyun acaba burada mı engelliyor? Bak bu bug'ı seviyorum. Ya ama o bug çok güzel. Lan ne oluyor? Heh. Ya o bug olsun. Neyse abi, dördüncü bölümde madene ineceğiz. Ne yapacağız? İniyoruz. Ama yok be. Eşyalarımı geri alırım. Sonuçta alt tarafı dibimde maden var. Ama hop bam. Buradan gideceğim. Hmm. Amacım tabii ki de şimdi elmas bulmak artık. Yani demir de istiyorum ama artık yani bir tane elmasım olduysa hedef ne olacak? Tabii ki de. Abi oyun çok bug'lı.
Böyle yapsam oluyor. Valla olmuyor. Bir şey diyeceğim bence. Aa, kızıltaş. Suyu kessem suyun içinden bir şey çıkar mı? Bir dakika, ne? Ha, bunlar lavla birleşip kırık taş yapmış ya. Ben de şey sandım. Zindan. Dungeon. Buradan çıksam ne olur? Benim amacım burası değil. Ben buradan çık. O ne? O ne abi? İki dakika gitmedim diye. Full demir set. Full demir set zombi mi? Abi. Bu arada ben oraya gidersem ne? Ne? Hoppa. Bir örümcekler mi akıllı abi? Bak şimdi Creeper gel. Gel canım. Orada suya gidersem iş biter. Tamam. Tamam. Bunu koy. Yes. Bug gitti, tamam. Sen, sen niye buradasın abi? A abi. Oo, iskelet öldürmüş. Yes. Şimdi sen de gel abi. Burada artık yayınlama gerek yok. Tamam, iki tane balçık topu, eşyaları al. Gel sen de gel abi. Şunları da al. Bam. Bam. İşte ben böyle bir güçlü insanım. Asla ölmem. Ö- öldürtmem. Şöyle. Büyük madenler. Ve büyük madenlerde ne vardır? Demir. Bu arada bir şey diyeceğim. Size hile sayılmayan bir şey söyleyeyim mi? Oyunu çok kolay almak ve madenden çıktıktan sonra oyunu yeniden normale almak. Bu arada bu hile değil. Bu ne biliyor musunuz? Adalet.
Ama ben yapmayacağım. Yaratıklar galiba benim bildiğim şöyle. Yaratıklar kaybolmuyor ama sana saldırmıyor. Yeni öyle diye biliyorum ben çünkü birkaç gün önce hileli bir haritam vardı. Hmm, işte böyle boş boş şeyler yapıyordum. Nether'a gidiyordum falan filan. İşte orada şey işte nasıl desem ee, orada ben oyunu çok kolay aldım. Piglinler için. Piglin bulutlar için. Yok olmadılar ama ben onları vurduğum halde bana saldırmadılar. Bu arada madem bu kadar mı ya? Ne kadar da boş. Aa tamam güzel. Burada bir yer var. Hmm. Bu arada ne olabilir ki? Elmas varsa dupe'larım. Benim. Hmm. Pekala. Bam. Elim uyuştu. Hmm. Pekala bak geçti. O bizim gördüğümüz büyük madene inek mi? Aynen ya, o gördüğümüz büyük madene inelim. Şu benim evimin arkasındaki. Güzel ve heybetli maden. Hayır. İyi ki her yer su. Burada burada hiçbir şey bulamadık. O kadar büyük yer. Sadece kendimize full set çekecek kadar demir bulduk. Gerçekten çok kötü. Ama ama buradan çıksam daha iyi olur bence. Oo. Oraya gidebilir miyim? Hayır. Gidemezmişim. Öğrendik. Hemen uyuyup gidip alacağım. Bu arada uykumdayken gerçek Minecraft dünyasında da şey sayılıyorsa, yedi dakika sayılıyorsa gerçekten hiledir. Bam, run, dur. Bak direkt hazır mısınız? Bam. Ah, çok kötü yaptım. O iskelet var ya. Şu anda yok.
Abi. Hayır. Abi. Merak etme, beş dakika daha var. Oh, pekala. Pekala. Speedrun abi. Yes. Oh, tamam. Harika. Zaten yanımda çok bir şey yok. Sadece en değerli şeylerim var. O kadar yani. Yani bir şey yok aslında. Sadece en değerli şeylerim. Bir tane elmasım. Bam. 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 Şimdi gidelim. Demir alalım. Meşaleyi. Kazmayı. Bunu alalım. Hayır, seni istemiyorum. Bakayım her şey burada mı? Hmm. Öyle gözüküyor. Oo, beş tane. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ne demek oluyor biliyor musunuz? Ah, bir on altı ray daha. Bu demek oluyor. Demir buldum. M L G. İşte bu kadar. M L G God'u. Ruhan Emir. Hadi. Yes. Bir, iki mi? Tamam. M L G God. Bu arada bende o göz yok bu arada. O demiri bulacak göz yok bende. O bence başka birinin gözü. Bu arada elma bulursak altın elma da yapabiliriz aslında ya. Bir dakika, balçık bloğu yapabilecek miyim? M L G. Pekala. Abi balçık bloğu, balçıklarım nerede? Ama onunla mı uğraşacağım? Bir balçık yeri bulursam yaparım. Bal, bir sürü balçığın olmadığı yer varsa niye yapayım ya? Hmm, devam et. Al. Hmm. Bir şey gördüm bu arada. Ya da hiçbir şey de olabilir, bilmiyorum.
Nim nim nim. Nim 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 nim. Hayır. Ah, tamam. Puh, puh. M L G, M L G. Bam. Çıkıldı. Bam bam bam. Bu arada bug'ın geçmesi çok iyi oldu. Dun dun dun. Wee, wee, wee. Wee, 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 wee. Neyse. Hemen gidelim oradaki dağ. Bu arada sesim iyi mi? Yani bazen yanlışlıkla şeyi kapatıyorum da mikrofonu. Bir sonrakine abim şey yapacağım. Kulaklık takarak oynayacağım. Aha. M L G yapar mıyım? Hiç, hiç şey yapmayacağım. Burada şey daha yeni dökülüyor. Ay. Ay. Yes. Yes. M L G Pro. Niye lan? Şimdi. Uh. Burada burası güvenli yer. Şu anda benim için abi elli beşteyiz. Aşağıya inelim. Aşağıya inince acaba kaç kaçta olacağız? Oo, bak burası daha güzel. Demir. Neyse oraya orası çok uzak bize. Burada eksilere iniyor. Hoppa.
Patla. Bam. Abi bu ne? Bu nasıl bir dikit? Abi o nasıl bir dikit abi? Oh, oraya giriyorum. Orada hiçbir şey yok ki. Hmm. Aa, dikitin üzerine. Bam. Yes. Hmm. Abi videoda olduğumuzu unuttum. Odaklandım. Uh. Bir yandan da film izliyorum da o yüzden. Cem Yılmaz'ın filmi var. Onu izliyorum. Ah, çok sıkıntı. Aa, dur. Doğru. Bir tane ben o blokları ne ara? Neyse. Hop hoppa düştük. Bir dakika, çok mantıklı. Aynen. Şimdi şu Enderman, Ender Pearl'ümüz var mıdır? Dur la bakıyorum lan sana. Gel. Dur la ben onu buradan vurur muyum? Abi tam vuracakken ışınlandı, ne? Elim çok kötü uyuştu şimdi mi? Abi elim çok kötü uyuştu. Abi. Nerede bu?
Gel lan. Yiyor mu? Yiyor mu? Bak elimdeki ne? Sakin ol. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Nerede bu? Şu anda ha ha. İşte bu. Ender Pearl'ı bu arada çıkmak için kullanacağım. Çünkü hemen çıkmam lazım. Akşam oluyor. Eğer ben akşam burada durursam ciddiyim ölürüm. Yemek? Yemek yok. Yemek yok. Ne? Aa dur. Dur. İki buçuk can. İki buçuk can. İki buçuk can. Çabuk çık. Çabuk çık. Ne orada bir şey mi var? Yokmuş. Bir şey görebiliyorum. Hadi hadi. Burada, burada ölürsem bir daha alamayabilirim. Pekala. Atlaması kolay, çıkması zor. Atlaması kolay, çıkması zor bir yer. Burada şunu. Ye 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 ye. Canımı doldur çünkü galiba Ender incisi üç can götürüyor. Aynen. Çok. Şey, kule, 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 kule. Son şansım kule, kule. Hadi, hadi. Burada kule, kulenin içine girmem lazım. Çünkü evin dışında çok yaratık var. Ve en yakını kule. Hmm. Vazgeçtim, eve gireceğim. Kapım açık, kapım açık, kapım açık. Oh. Huh, pekala, yedi demir koy. Deriler yakılmıyor. Neyse. Hemen uyu. Oy vallahi. Ay. Bir yemek nasıl? Ya, orada madenden çıktık. Vagonu alabilirim. Ay, vagon oradaydı. Unuttum.
Ay, güzel oldu. En azından yemeğe falan gerek kalmadı. Ay. İçim geçmiş. Pekala, bu videonun da sonuna geliyorum. Bugün madene indik. yedi demir bulduk. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.